Herkese merhabalar. Bugünkü videomda öğretmenlere ve öğrencilere yönelik bütçe yormayan güzel bir laptop inceleyeceğim sizlere. O da yanımda görmüş olduğunuz Lenovo IdeaPad 1 arkadaşlar. Öncelikle öğretmen ve öğrenciler laptop satın alırken 3 farklı şeye önem gösteriyorlar. Bunlardan bir tanesi ne yazık ki bütçe. Yani 10-12 bin TL bandını aşmayan laptoplara yöneliyorlar doğal olarak. Fakat ikinci önem gösterdikleri noktaysa bu bütçe bandında satın aldıkları laptoplardan bekledikleri performans. Yani yeri geldiğinde Word, Excel, PowerPoint hatta Photoshop ve video edit gibi işlemleri rahatlıkla becerebilmesini istiyorlar. Üçüncü önemli noktaysa verimlilik, yani uzun pil ömrü sağlayabiliyor olması. İşte bu üç ihtiyaca da cevap veren AMD'nin yeni Ryzen 7000 mobil işlemcilerine sahip canavar gibi bir laptop var yanımızda. Ama şu an bu donanım özelliklerini sonraya saklayayım. İlk önce Lenovo IdeaPad 1'in özelliklerine değineyim. IdeaPad laptopu 15.6 inç boyutunda arkadaşlar. 36 santim genişlik, 24 santim derinlik ve tamı tamına 18 milimlik kalınlığı bulunuyor. Ağırlık tarafındaysa sadece 1.6 kilogram, yani oldukça hafif. Sonrasında tuş tarafına geldiğimizde tam takım karakterler yer almış. En sağ tarafında nümerik karakterler de bulunuyor. Ayrıca Türkçe tuş dizilimine sahip olduğunu da belirteyim. Üst kısmında ise F tuşlarıyla beraber fonksiyon tuşları F butonlarına atanmış durumda arkadaşlar. Ama burada tabii ki de bir eksi kısım var benim kanaatimce. Yani tuşlarda arka aydınlatma olması gerekiyordu. Yani RGB olmasa dahi hiç yoktan bir beyaz led olsa çok daha güzel olurmuş açıkçası. Hemen tuşların alt tarafına doğru da geçtiğimizde burada geniş boyutlu ve sol tarafa doğru yanaştırılmış touchpad bulunuyor. Kullanım ve sağ sol klik basımları oldukça rahat ama tabii ki de bu touchpad'in biraz daha orta bölgeye alınmasını isterdim. Çünkü yazı yazarken maalesef bu kısım kapanıyor. Bir yandan WASD'yi kullanırken bunun sağa doğru alınması çok daha rahat olabilirdi. Hızlıca sağ ve sol çıkışları göstereyim. Sağ tarafta bir adet USB 3.0 ile beraber SD kart okuyucu yer almış. Sol tarafa geldiğimizde bir adet USB 3.2 Gen 1, onun da yan tarafında bir adet HDMI ki harici monitörler bağlayabiliyorsunuz. Alt tarafa doğru USB 3.2 Gen 1 hızında tip C girişi ve kulaklık mikrofon bağlantısı için jacklı bir giriş yer almış durumda. Ekrana baktığımızda ise dediğimiz gibi 15.6 inç ve 16.9 en boy oranında Full HD çözünürlükte bir TN panel yer almış. Parlaklık noktası da oldukça tatminkar, yani 220 nit olarak belirlenmiş fakat ben parlaklığı kısmış durumdayım bakın. Çünkü kamerada çok fazla parlıyor. Şöyle açtığım zaman parlaklığını oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Yani yapacağınız her türlü işte güzel bir görsel de sağlayabilir sizlere. Gel gelelim ana noktamız olan donanım özelliklerine, yani kullanıcıların sizlere isteklerine karşılık verip veremediğine. Öncelikle IdeaPad 1 cihazımız için güncel bir işlemci barındırdığını belirtmiştik. Oradaysa kullanılan işlemci AMD'nin en güncel Ryzen mobil işlemcilerinden Mendocino isimli ve 6 nanometre üretim sürecine sahip Ryzen 5 7520U model işlemcisi bulunuyor. Kullanılan bu işlemci 6 MB'lık cache belleğe sahip. Temel frekans hızında 2.8 GHz ve Turbo Boost ile 4.3 GHz frekans hızlarına da erişebiliyor. Bu bağlamda çekirdek performansına ihtiyaç duyan uygulamalarda sizlere güzel bir performans sağlayabiliyor cihazımız. Ama tabii ki de kullanıcılar için güvenlik de çok önemli bir etken. Özellikle yeni Ryzen 7000 serisi mobil işlemcilerde dahili Microsoft Pluton çipi yer alıyor. Bu sayede verilerinizin veya şifrelerinizin çalınma olasılığı da en aza indirgenmiş oluyor arkadaşlar ve donanım tabanlı bir güvenlik sistemidir bu. Direkt işlemcinin içine gömülü bir çip sayesinde faydalanıyorsunuz bundan. Ama tabii ki de laptopta ekstra güvenlik sağlamak adına parmak izi okuyucusu da var. Hemen laptopun sağ üst tarafında açma kapama tuşuna parmak izi okuma özelliğini de eklemiş durumdalar. Lenovo'nun Vantage yazılımı ile parmak izinizi tarattıktan sonra laptopu sadece sizin parmak iziniz olarak açabiliyorsunuz. Yani güzel bir güvenlik katmanı da oluyor bu. Bitti mi? Bitmedi elbette. Yeri gelecek bu cihazla film izleyeceksiniz, videolar izleyeceksiniz, sunumlar hazırlayıp sunacaksınız ve o noktada kod çözme yeteneklerine ihtiyacınız olacak. İşte Ryzen 5 7520U işlemcisi dahili AV1 kodeklerle sunuluyor sizlere. Bu sayede performanstan ödün vermeden daha düşük güç tüketerek sizlere takılmasız bir video deneyimi de sağlıyor. Ama o noktadaysa dahili grafik biriminin ne olduğu önem arz ediyor ki yeni Ryzen 7000 mobil işlemcilerde artık RDNA 2 mimarisine sahip dahili Radeon 610M grafik birimi yer alıyor. Zaten IdeaPad 1920'ye 1080 piksel Full HD ekran çözünürlüğüne sahip bir şekilde geliyordu ve yeri geliyor 1080p veya 720p çözünürlükte oyun deneyimleri de yaşatıyor. Mesela ben 720p'de CSGO veya Full HD'de Valorant gibi oyunları 60 FPS üstü değerlerde oynayabildim. Tabi yavaş yavaş sorular ortaya çıkıyor. Yani 4 çekirdek 8 izlekli bir işlemci var. Dahili entegre grafik birim var. Peki performans testlerindeki skorlar ne alemde diyeceksiniz. İlk olarak işlemci performansını sizlere sunmak adına Cinebench R23 değerlerini görmenizi istiyorum. Yapmış olduğum çoklu çekirdek testinde 4280 ve tek çekirdek performansta 1094 puan elde ettik. Tabi burada performansı etki eden ikinci güzel bir nokta var. O da kullanılan Low Power DDR5 RAM'ler. Genelde laptoplara baktığınız zaman hala DDR4'lü laptoplar oldukça çok piyasada. DDR5'leri yeni yeni geçmeye başladık ki AMD burada öncülerden biri oldu. Bu cihazımızda da 8 GB'lık LPDDR5 5500 MHz RAM'ler bulunuyor. Özellikle yüksek veriye sahip sunumlarınızda veya Photoshop, video edit gibi işlemlerinizde RAM'in artısı zaten tartışılmaz. Ama burada şunu da belirtmem lazım. RAM bellek kapasitesini arttıramıyorsunuz. Laptopun alt panelini açtığım zaman üstte bir soğutucunun yer aldığı gömülü bellekler olduğunu sizler de görebilirsiniz. Keşke harici olarak RAM arttırabilseydik, çok daha güzel olabilirdi. Fakat sizlere şu an çok güzel bir bilgi vereceğim. Dikkatlice dinleyin. Bu tür dahili grafik birimine sahip işlemcili laptoplar kullanıyorsanız ve oyun odaklı değil iş odaklı düşünüyorsanız daha güzel, daha yüksek bir performans almak için Muhakkak BIOS üzerinde bir ayar yapmanız lazım. Bu ayar ise UMA Buffer Size olarak geçer arkadaşlar. İşlemci üzerinde yer alan entegre grafik birimine atanan RAM'in miktarını belirler. Bu kısımda 512 MB, 1 GB veya 2 GB'lık atamalar yapabiliyorsunuz. Eğer yüksek grafiğe sahip işlemler gerçekleştirmiyorsanız laptopunuzda sistem performansını arttırmak için bunu muhakkak düşürün. Özellikle Word, Excel hatta sunumlarınızda bile sistem performansının arttığında gözlemleyeceksiniz. Şimdi gel gelelim verimlilik noktasına. En önemli kısımlardan biri bu. Ryzen 5 7520U işlemcisi için ne demiştik? 15 Watt'lık bir TDP değerine sahip ve 12 saate varan pil ömrü sağlıyordu sizlere. Fakat bunlar için belli başlı testler gerçekleştirdim. Bunlardan bir tanesi PC Mark 10 Modern Office Battery Life testi. Bu test canlı görüşmeler, toplantılar, oyun deneyimi, video izleme, ofis uygulamaları kullanımı, Photoshop kullanımları gibi her türlü uygulama üzerinde bir fiil test yapıyor. 7 saat 18 dakikalık bir kullanım ömrü sağlayacağını belirtmiş. Ama dediğim gibi bu test aşırı yoğun bir test. Yani normal kullanım göz önünde bulundurursak AMD'nin vaat ettiği 12 saatlik kullanım ömürlerine de erişmeniz mümkün. IdeaPad 1'da yer alan 3700 mAh'lik ve 42 Watt'lık lityum iyon polimer pil sayesinde kablosuz bir şekilde uzun kullanım ömrü de sağlanıyor sizlere ki bu pilin kapasitesini daha da arttırsa artı kim bilir ne kadar kablosuz kullanılır da Allah bilir arkadaşlar. Son olarak bir de işlemcimiz için gerçekleştirdiğim stres ve sıcaklık değerlerini de paylaşayım. HWiNFO yazılımıyla Ryzen 5 7520U işlemcisini strese soktuğum zaman işlemcideki tüm çekirdekler 4 GHz'e sabitleniyor. Fakat sıcaklık değerlerine geldiğimiz zaman 74 derecelere kadar yükselmiş durumda. Minimum sıcaklık değeri ise laptopta 29 derece arkadaşlar. Fakat güç tüketimine baktığımızda 27.9 wattlara pik atmış. Stres testi boyunca 20 wattlarda sabit durabiliyor. Fakat işlemcimiz her ne kadar 15 wattlık bir TDP değerine sahip olsa dahi entegre grafik biriminin de çekmiş olduğu bir güç var sonuçta. Bununla beraber topladığımızda 28 wattlara kadar ulaşıyor ve buna rağmen uzun bir pil ömrü de sağlayabiliyor. Yani yeni Ryzen 7000U serisi mobil işlemciler oldukça verimli arkadaşlar. Ayrıca soğutma tarafındaysa 74 derecelik sıcaklıklara çıkmasına rağmen oldukça sessiz çalışıyor cihaz. Zaten alt kısmında tek bakır borulu bir soğutma mevcut ve tek bir fan sayesinde soğutuluyor. Bu sebepten ötürü de oldukça sessiz çalışıyor. Açıkçası işlemci tarafında değinecek başka da bir şeyimiz kalmadı. Son olarak depolama ve kamera, kablosuz kullanım gibi özelliklerinden bahsedeyim hızlıca. IdeaPad 1 cihazımızın içinde Micron'un 512 GB kapasiteye sahip PCI Express X4 ve Gen 4 veri yolunu barındıran bir NVMe M.2 SSD var. Oldukça küçük boyutlu bu. Fakat kapasite arttırmak isterseniz bunu yerinden söküyorsunuz ve 2280 uzunluğuna sahip NVMe M.2 SSD'leri de takabiliyorsunuz. Kendi üstü dahil olarak gelen 512 GB'lık M.2 SSD'sine yapmış olduğum testte ise 1768 MB okuma ve 1619 MB yazma hızlarını da elde edebildik.
Diğer tarafta Wi-Fi 6 desteği de yer almış. Yani yüksek hızlı kablosuz veri aktarım imkanına da sahip bu cihaz arkadaşlar. Bluetooth 5.0 gibi destekleri de bulunuyor. Unutmadan bu cihazın çok güzel bir özelliği var. Bunu da hızlıca göstermek istiyorum. Bakın, bilgisayarı önce bir kapatayım şuradan. Biraz kapanmasını bekleyelim. Şurada zaten ışığı var. Işık söndü bakın. Kapağı kapadım. BIOS üzerinde Flip to Start diye bir özellik bulunuyor. Bunu dilerseniz kapatabiliyorsunuz. Yani kapağı açtığınız zaman şöyle bak, kapağı açıyorum. Direkt laptop kendisi start veriyor. Yani power tuşuna basmanıza da gerek kalmıyor arkadaşlar. Ve çok hızlı bir şekilde açıldı, gördünüz. Videoyu kesinlikle kesmedim arkadaşlar. Şöyle şifremi de gireyim, açayım. Görebildiğiniz üzere bu özellik de cidden çok hoşuma gitti. Biraz MacBook'ta olan özelliği kopyalamışlar. Kamera tarafına da geldiğimizde üst kısmında 720p çözünürlüğünde ve çift mikrofon desteğine sahip bir kamera mevcut.
Deneme 1-2 IdeaPad 1'ın kamerasından şu an konuşuyorum. Kameranın üstte bir de koruma kapağı var. Hatta şöyle kapatayım, açayım. Tekrardan açtığımda kamera netliğini de şöyle görebilirsiniz. 720p zaten çekim özelliğine sahip. Full HD değil, HD olarak adlandırılıyor bu. Üzerinde çift mikrofon sayesinde biraz daha net ses alabiliyor elbette. Karanlık ortamda da deneyelim. Şu tavan ışığını bir kapatayım. Karanlık ortamda bu şekilde arkadaşlar, biraz karıncalı. Yani pahalı laptoplara da baktığınız zaman aslında aynı, çok ahım şahım fark etmiyor.
Kamerasının ve mikrofonunun canlı testini görmüş oldunuz. Son olarak bir de üzerinde dahili 2 tane 1.5 wattlık hoparlör var. Onun da sesini canlı olarak dinleteyim. Neredeydi? Şu altta bir tane telifsiz müzik açayım arkadaşlar. Şöyle duyun. Yani bu bütçeye sahip bir laptopta olması gerektiği gibi diyorum. Çok ahım şahım bangır bangır değil. Fakat oldukça da yeterli arkadaşlar. Değinecek başka da bir şey kalmadı. Eğer performanslı ofis işlemlerinizi yapabileceğiniz, yeri geldiğinde Photoshop işlerinizi gerçekleştirebileceğiniz ve uzun bir şarj ömrüne sahip bir cihaz bakıyorsanız muhakkak Ryzen 7520U işlemcili bu cihazı gözden geçirin diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.